Bir zamanlar Orta Asya'nın engin bozkırlarında Karahanlı Devleti'nin kaderi rüzgarın savurduğu bir yaprak gibiydi. Hükümdarlar birbiri ardına gelip gidiyor, taht kavgaları devletin temellerini sarsıyordu. İşte bu kargaşanın ortasında hem kılıcında bir fatihin gücünü hem de aklında bir diplomatın bilgeliğini taşıyan bir lider doğdu. Yusuf Kadir Han. Tahta çıktığında devlet adeta ikiye bölünmüştü. Bir yanda amcası ve kardeşlerinin başlattığı kavgaların yorgunluğu, diğer yandaysa yeniden birliğin hasreti vardı. Yusuf Kadir Han önce bu iç kargaşayı bitirmeye and içti. Kılıcını çekti ve sadece savaşmakla kalmadı, aynı zamanda rakiplerini zekasıyla alt etti. O, birliği yeniden tesis ederken Karahanlıların sadece bir imparatorluk değil, tek bir aile olduğunu hatırlatıyordu. Onun en büyük hayali ise atalarının